It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Bu dersimizde fotoelektrik akımı işleyeceğiz. Arkadaşlar bir ders önceki videomuzda fotoelektrik olayını incelemiştik. Fotoelektrik olayıyla arkadaşlar metal yüzeyde elektron koparılmasının gerekçelerini, oluşunu anlamıştık. Şimdi gençler biz şu anda bu fotoelektronlarla bir akım oluşturacağız. Peki bu akım nasıl oluşuyormuş onu bir inceleyelim. Gençler biz normal elektrik akım konusunda akımı nasıl tanımlamıştık? Dedik ki birim kesitten birim zamanda geçen yük sayısı akımı veriyordu. Fotoelektrik akım olması için de aynı şekilde o fotoselin katot ve anotu arasından serbest kalan fotoelektronların birim zamandaki geçme sayısına biz fotoelektrik akım diyeceğiz. O halde şimdi bakın arkadaşlar buradan ışınımız gelmişti, fotonlar gelmişti. Buraya çarptılar. Eğer eşik enerjisinin eşit ve büyük sayıda büyük olarak bir enerjiyle dokundukları zaman elektron koparabiliyor ve bu elektronlar belli bir kinetik enerjiyle hızlanarak anoda doğru gidiyorlardı. Ve dolayısıyla burada bir potansiyel fark oluşup ampermetrede küçük de olsa bir akım oluşuyordu. Şimdi bu oluşan akıma biz arkadaşlar herhangi bir üreteç kullanmadan, herhangi bir gerilim kaynağı kullanmadan sırf ışık enerjisiyle ürettiğimiz bu fotoelektrik akımı I0 ile göstereceğiz arkadaşlar. Yani I0 bizim sadece ışık enerjisiyle elde ettiğimiz akım olacak. Peki bu akım nelere bağlıdır? Bakın tek tek görelim. Arkadaşlar ışık şiddetiyle yani foton sayısıyla, buna ışık akısı da diyebiliriz arkadaşlar, doğru orantılıdır. Yani gelen ışınların, fotonların sayısı ne kadar fazlaysa şiddeti diyebiliriz ya da ışık akısı ne kadar büyükse oluşacak elektrik akımımız da, fotoelektrik akımımız da o kadar büyük olacaktır. Fotonların enerjisiyle de doğru orantılı. Neden doğru orantılı? Şimdi buradan gelen enerjimiz, fotonların enerjisi ne kadar büyükse arkadaşlar, dolayısıyla eşik enerjisine bırakıp fotoelektronların yükleneceği kinetik enerji o kadar büyük olacaktır ve o kadar büyük hızla buraya ulaşacaktır. Neyi sağlayacak bu? Birim zamandaki ulaşma süresi bana akımı vereceğine göre aynı zamanda daha hızlı ilerlediğimiz zaman daha kısa sürede geleceğiz buraya ve akımı arttırmış olacağız. Tekrar söylüyorum. Bu enerjinin artmasının olayı kinetik enerjisini arttırdığı için fotoelektronların hızını arttıracak. Dolayısıyla katotla anot arasında daha kısa sürede gelip akımı arttırmış olacaklardır. Sonra fotonun dalga boyuyla ters, frekansıyla doğru orantılı. Yani bu enerjiyle şu anlattığımızın aynısı arkadaşlar. Fotoelektronların enerjisi dalga boyuyla ters, frekansıyla doğru orantılı olduğu için akım da aynı şekilde oluyor. Bağlanma enerjisiyle ters orantılı. Evet, çünkü geldi buradan bir enerji. Buradaki bağlanma enerjisi ne kadar fazlaysa gelen foton enerjisinden o kadarını sömürdü. Kalan kinetik enerji ne kadar bağlanma enerjisi fazlaysa kinetik enerji azalacağı için daha yavaş gideceklerdir. Dolayısıyla akım azalacaktır. Ayrıca gençler anot ve katodun yüzey alanı ile doğru orantılı. Yani bu fotonların şu katodun yüzeyi ne kadar genişse fotonların bu yüzeye çarpma olasılığı daha da fazla artar, daha fazla elektron kopar. Aynı şekilde buradan kopan fotoelektronlar anot ne kadar geniş yüzeyli ise, çünkü her yönde saçılacakları için buraya değme olasılığı daha çok artar, akım da artar. Aynı şekilde bakın Işık kaynağının ya da katoda, ışık kaynağının katoda ya da anotla katodun birbirine olan uzaklığıyla da ters orantılı. Dediğim gibi şu mesafe, mesela ışık kaynağımız burada olsun. Buradan ışığı gönderdiğinde buraya değme olasılığı şu mesafeyi azaltırsam daha da artar. Aynı şekilde buradan saçılan fotoelektronların da şuradaki mesafe, D mesafesi ne kadar azalırsa o kadar bu anota değme olasılığını arttırırsınız. Dolayısıyla akım şiddetini arttırmış olursunuz arkadaşlar. Gençler demek ki devreye herhangi bir gerilim uygulanmadan yaptığımız bu, elde ettiğimiz bu akıma biz fotoelektrik akım diyoruz ve I0 ile gösteriyoruz. Pekala. Şimdi diyoruz ki eğer fotoselin kutuplarına, yani kurduğum devre düzeneğine arkadaşlar bir gerilim bağlarsam ve bu bağlamayı düz bağlarsam, bir de ters bağlama var, birazdan göreceğiz. Bir güç kaynağı bağlandığında arkadaşlar ne oluyormuş bakın. Şimdi ben buraya fotonları gönderdiğimde buradan eşik enerjisinin büyüklüğüne göre ve fotonların gelme enerjisine göre burada elektronlar kopuyordu veya kopamıyordu. Yalnız kopan elektronlar için de iki ihtimal vardı. Kopuyor ama kinetik enerji kazanamıyor da olabilir. Neden diyelim? Mesela buradaki eşik enerjisi diyelim ki 3 elektrovolt olsun. Senin gönderdiğin fotonlarda 3 elektrovoltluksa buradan elektronu koparabilir ancak kinetik enerji sahibi olmaz. Hızı olmayacağı için anoda ulaşamaz. İşte ben bu tür enerjisi düşük fotoelektronların da anota gelip akıma katılmasını istiyorum. Dolayısıyla kinetik enerjisi olmadığı için anoda ulaşamayan fotoelektronları da bu gerilim sayesinde arkadaşlar anoda ulaştırmış olacağız ve fotoelektrik akıma dahil etmiş olacağız. Dolayısıyla fotoelektrik akımın değerini arttıracağız. Mesela bir örnek vereyim. Bakın kafamıza daha iyi otursun arkadaşlar. Diyelim ki kaynaktan 100 foton levhaya geldi. Yani buradan 100 foton çıkardık biz ve katoda 100 foton ulaştı. Bu fotonların atıyorum 70 tanesi eşik enerjisinden büyük olduğu için elektron koparabildi. Yani buradan efendim diyelim ki biz 70 tane elektron kopardık, anoda getirebiliyoruz. 30 tanesi ise elektron koparabiliyor ancak hız veremediği için 30 tanesi anoda ulaşamıyor. Dolayısıyla benim elde edeceğim I0 fotoelektrik akımım 70'lik olacak. 70 değeriyle orantılı olacak. Çünkü oraya anoda ulaşanlar 70'ti. Ama aslında 100 foton göndermiştim. %100 kullanamadım bakın. İşte bu durumda gerilim uygulanmazsak ne oluyor? I0'ımız 70 fotoelektron kadar oluyor. 30 fotoelektron kopmuş ama enerjisi olmadığı için akım oluşturamamıştır. Şimdi ben devreye arkadaşlar gerilim uyguladığımda o kopup da anoda ulaşamayan 30 fotoelektron da akıma katılacak ve akımın değeri artacak ve bir maksimum değere ulaşacaktır. Şimdi gençler burada biz fotoelektrik akımın grafiğini çizerken I0 bakın arkadaşlar herhangi bir gerilim vermediğim halde elde ettiğim akımdır. Herhangi bir gerilim uygulamadan gerilim sıfırken elde ettiğimiz akım I0. Yani 100 foton gönderdik. Bunun 70'i diyelim ki anoda ulaşabiliyor. İşte bu I0 70'lik bir değerde. Sonra ben eğer bir gerilim uygularsam o kurtulan 30 elektron da fotoelektron da anoda ulaşacağı için Akımım artacak. Ancak ben gerilimi artık ne kadar arttırırsam arttırayım bir süre sonra bu akımın değeri sabitlenecek. Neden? Çünkü burada zaten kalan 30 fotoelektron vardı. Onların tamamında ulaştırdığım gerilim sayesinde anoda ulaştırdım. Bu saatten sonra ben gerilimi istediğim kadar arttırayım. Ulaştırılacak fotoelektron kalmadığı için artık gerilim arttırmamın hiçbir mantığı olmayacaktır. İşte biz bu andaki gerilime de arkadaşlar şuraya V dersek, VD diyelim. Buna da arkadaşlar biz doyma gerilimi diyeceğiz. Doyma gerilimi. Yani fotonların tamamını anoda ulaştırabilecek olan verilmesi gereken gerilime biz arkadaşlar doyma gerilimi diyeceğiz. O halde arkadaşlar ben şuradan şöyle bir sonuç çıkarabiliyorum. Emax elde etmek için Emax'ın arkadaşlar neye bağlı? Sadece ışık şiddetine, ışık akısına bağlıdır. Işık akısı artmasına bağlıdır. Emax'ı daha da arttırmak için istiyorsak eğer. Pekala, bir de arkadaşlar kesme yani durdurma gerilimi dediğimiz bir gerilim uygulayabiliriz. Yani ben aynı fotosel devreme bu kez üreticimi ters bağlarsam, yani üreticinin kutuplarını ters çevirirsem ne oluyor? Bu kez arkadaşlar, bu kez olay şu oluyor. Buradan kopan elektronlar anoda gitmek istiyor. Fakat buradaki gerilim ters çalıştığı için elektronları çekip gitmesini engelliyor. İşte ben gerilimi öyle bir değere arttırabilirim ki buradan kopan fotoelektronların hiçbirisi anoda ulaşmaz. Dolayısıyla akım sıfırlanır. İşte akımı sıfırlayan, akımı kesen, akımı durduran bu gerilim arkadaşlar biz durdurma gerilimi ya da kesme gerilimi diyoruz. Pekala, kesme gerilimi arkadaşlar demek ki neymiş? Fotoelektronların maksimum kinetik enerjisiyle doğru orantılıdır. Değil mi? Yani şimdi buradan koptu bir fotoelektron diyelim ki. Burada kinetik enerjisi bunun ne kadar büyükse sen o kadar gerilim arttırmalısın ki bunu sıfırlayabilesin. Onun için kesme gerilimi arkadaşlar doğrudan doğruya fotoelektronların maksimum kinetik enerjisine eşittir diyebiliriz. Arkadaşlar kesme kinetik enerjisi EK olan bir fotoelektronun durdurma gerilimiyle ilişkisini bakın şöyle anlayacağız. Şimdi bu durdurma enerjisi kinetik enerjisine eşit olmak zorunda olduğunu söyledik. Çünkü zaten ben bu gerilimle neyi durdurmaya çalışıyorum? Belli bir kinetik enerji kazanmış fotonların gitmesini önleyeceğim. Dolayısıyla fotonların bu enerjisine eşitsem benim gerilimim tamamdır. Pekala. O halde bir foton buradan geldiğinde, ilk başta geldiğinde belli bir enerjiyle geldi. E0 dediğimiz eşik enerjisini levhaya bıraktı, katoda bıraktı. Artan enerji kinetik enerjisiydi o fotonun. Fotoelektronun kinetik enerjisiydi. Fotoelektronların bu kinetik enerjisi de neye eşitti bizim için, durdurmamız için? Kesme gerilimine eşit olmak zorundaydı. Dolayısıyla ben kinetik enerjiyi şuradan çekersem arkadaşlar E foton eksi E0 olmaz mı? Evet. Bu da direkt arkadaşlar bizim için neye eşit olur? Kesme gerilimine eşit olur deriz. Kesme gerilimi arkadaşlar bu tarafta göstereceğiz. Çünkü buradayken sıfırlıyor diye düşünmemiz için. Pekala. Şimdi arkadaşlar sorularımıza bakalım. Ha, pardon, bir de şurada grafiğimiz varmış. Onu da bir çözelim, ondan sonra işleyelim. Şimdi bu kesme gerilimi ve doyma gerilimi ile ilgili grafiklerimize baktığımız zaman gençler, bakın şimdi aynı fotosele gönderilen X ve Y ışınları olsun elimizde. Bakın bu grafiği incelediğimde, analiz yaptığımda ben buradan şunu anlıyorum. Kırmızıyla gösterdiğim X ışını arkadaşlar, X ışını bakın daha büyük bir maksimum akıma ulaştırmış bunu. Daha büyük maksimum akıma ulaştırmış. Y'nin maksimum akımı daha küçük. Şimdi biz bir kere arkadaşlar şunu söyleyebiliriz.
Işınların Imax'ından anladığımız ışık şiddetinin büyüklüğü küçüklüğüdür. Dolayısıyla burada X'in maksimum akımı Y'nin maksimum akımından büyük olduğu için ben anlarım ki gelen fotonların ışık şiddeti X'de Y'ye göre daha büyüktür. Arkadaşlar burada Ix, Iy dediğimiz ışık şiddetleri. Yazalım şöyle ışık şiddeti. Şiddeti ya da akı olarak da düşünebilirsiniz. Işık akısı olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla biz grafikteki şu Imax bölümlerine bakarak arkadaşlar gelen fotonların ışık akılarına, ışık şiddetlerine kıyaslayabiliriz. Peki gelen fotonların enerjisini nasıl kıyaslayacağız arkadaşlar? Kesme enerjilerinden. Şimdi aynı levhaya çarptıktan sonra kalan kinetik enerjiyi kim sıfırlıyorsa değil mi? O onun kesme enerjisidir. Bu adamların bakın kesme enerjileri, kesme gerilimleri aynı olduğuna göre demek ki X ve Y'nin kinetik enerjileri eşittir. Veyahut da gelirkenki enerjileri de eşittir diyebiliriz. Geldik bu grafiği yorumlamaya. Bakın burada hem kesme gerilimleri eşit hem de Imax'ları eşit. O zaman ne anlarım arkadaşlar? Bu adamların hem fotonları olan enerjileri eşittir hem de foton sayıları yani ışık şiddetleri, ışık akıları eşittir deriz. Peki bu grafiğe baktığımda ne görüyorum? Arkadaşlar burada da bakın ışık şiddetleri aynı. Neden? Çünkü çıkabildikleri maksimum akım miktarı aynı olduğuna göre demek ki bunların kaynaktan çıkarkenki foton sayıları yani ışık şiddetleri, ışık akıları eşittir. Ancak kesme gerilimleri farklı olduğu için ve bakın kırmızıyla gösterdiğim X'in kesme gerilimi daha büyük olduğu için X'in enerjisi de daha büyüktür deriz. Aynı şekilde buraya baktığımızda gençler bu kez hem X'in kesme gerilimi büyük olduğu için enerjisi büyük hem de Imax'ı büyük olduğu için ışık şiddeti daha büyüktür deriz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen sorularımıza geçelim. Birinci soru ne demiş? Bakıyoruz. Üretece bağlı olmayan bir fotosele düşürülen ERN ışıklarının ışık akıları ve frekans değerleri tablodaki gibidir. Fotosele bağlı ampermetredeki akımları sıralayınız diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? I0 yani herhangi bir gerilim uygulanmadan elde ettiğimiz akım, fotoelektrik akım I0 ile gösteriyorduk ve bunlar nelere bağlıydı? Arkadaşlar enerjisine bağlı ışığın, o da frekans demektir zaten. Bunları enerji olarak anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu 2E, bu 2E olarak düşünebilirsiniz. Ve ışık akısı da foton sayısıydı. Işık şiddetiydi. Dolayısıyla ne kadar çok ışık şiddetimiz varsa arkadaşlar, efendime söyleyeyim o kadar fazla akım elde edeceğimize göre I0 arttıracaktır. O halde burada hem 2, 2 şu her yönden büyük olduğu için R'nin akımı en büyüktür. Sonra arkadaşlar E'ninki en küçük, N'ninki olarak yazarız. İkinci sorumuza baktığımızda fotoselin yapıldığı metalin eşik enerjisi 4.33 elektrovolt olduğuna göre gelen fotonların enerjisi kaç elektrovolttur demiş. Arkadaşlar bizim meşhur formülümüz neydi? E foton geldi. Bir eşik enerjisini verdi levhaya. Kalan kinetik enerji de bizim neyimiz oluyor? Fotoelektronların enerjisi. Peki bu bakın kesildiğine göre, bir kesme enerjisi dediğine göre aslında şu kinetik enerji kesme enerjisidir. Dedik ya biz az önce grafiklerde anlatırken. Yani sen öyle bir gerilim uygulayacaksın ki uyguladığın kesme gerilimi fotoelektronların kinetik enerjisine eşit olmak zorundaydı. O halde ben şunu aslında 3.2 olduğunu anlamış oldum. 3.20 olduğunu anlamış oldum. Yazıyorum. Levhamızın peki eşik frekansı, eşik enerjisi kaçmış? 4.33'müş. Yazıyorum 4.33 artı 3.20. Bu bana neyi verecek? Fotonların gelme enerjisini verecek. Yani o da eşittir 7.53 olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Elektrovolt cinsinden tabii ki. Evet, üçüncü sorumuz.
Gönderilen ışığın frekansı arttırılırsa diyor ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar ne demiştik biz? Gönderilen ışığın frekansının artması enerjisinin artması demektir. Enerjisinin artması. Enerjimiz arttığı zaman arkadaşlar, enerjimiz arttığı zaman şimdi bakıyoruz. Kesme geriliminden, kesme enerjisinden dolayı, kesme diyorum, bağlanma enerjisinden dolayı levhaya bir kısmını verecek bu enerjinin ama kalan enerjiyle kinetik enerji kazanacak ve o da akımı arttıracak. Dolayısıyla sen gelirken ki akımı ne kadar çok enerjiyi ne kadar çok arttırırsan dolayısıyla kinetik enerjisini o kadar arttırmış, yani akımı o kadar arttırmış olursun. O zaman I0 azalır demiş. Hayır, I0 artması lazım. Bir yanlış. 2. I0 artar demiş. Evet doğru. V kesme azalır demiş. Arkadaşlar biz I0 niye artar demiştik? Çünkü kazandığı kinetik enerji yani hız o kadar artacak. Daha kısa sürede gelecek ve akım arttıracaktı. O halde kesme gerilimi de zaten kinetik enerjiye eşit olduğuna göre bu da artacaktır sen frekans arttırdığın anda. Ha, bu azalır demiş. Yanlış o zaman, burası yanlış. VK artar. Evet doğru. I maksimum azalır demiş arkadaşlar. I maksimum neydi arkadaşlar? I maksimum. I maksimum foton sayısına bağlıydı direkt olarak. Çünkü ne kadar gerilim verirsen ver, sen gönderdiğin ışığın enerjisi değil bakın. Sayısı ne kadar fazlaysa o kadar elektron, fotoelektronu anoda ulaştırabiliyordun. Dolayısıyla enerjisinin artması sadece anoda değecek olan elektronların enerjisinin yüksek olarak değmesini sağlayacak ki bu bizim I max değerimizi değiştirmeyecektir. Buna değişmez diyeceğiz. Onun için bu yanlış olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz aynı fotosele gelen E ve G ışınları için hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar hemen baktım gördüm ki Imax değerleri bunların eşit. Imax'lar eşitse ne diyorduk biz? Bu adamların şiddetleri, ışık şiddetleri ya da ışık akıları aynıdır diyorduk. O halde hemen bakalım. Işık şiddeti büyük küçük demiş. O zaman bu yanlış arkadaşlar. Bir kere buradan kafadan gitti bu. Bir gitti. Bir gitti. Neden? Çünkü bunların ışık şiddetleri aynı olmak zorunda arkadaşlar. Peki ikiye bakıyorum. Dalga boyu cinsinden E G'den küçük demiş. Şimdi bu dalga boyu ve frekans neye bağlıydı arkadaşlar? Enerjiyle alakalıydı. Dolayısıyla ben baktığımda E'nin enerjisi daha büyük. Çünkü kesme enerjisi E'nin daha büyük olduğuna göre bunun enerjisi daha büyüktür aynı fotosele geldiğine göre. O halde enerjisinin daha büyük olması için lambdasının daha küçük olması lazım. Burası doğru. Bakıyorum frekansı büyük olması lazım. Bu da doğru. O zaman 2 doğru oldu arkadaşlar. 3. Işık şiddetleri eşit olması gerekti zaten söylemiştik. Doğru. Enerjisi E'nin G'den büyük. Evet, E'nin kesme gerilimi G'den büyük olduğu için enerjisi de büyüktür. 3 de doğru. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Bir fotosele düşürülen ışık sonucu ampermetrede maksimum akım oluşmaktadır. Dikkat edin, maksimum akım zaten oluşmuş. Buraya çok dikkat edin. Buna göre hangileri tek başına yapıldığında Imax artar demiş. Şimdi arkadaşlar üreticinin gerilimi artırılmalı. Biz ne demiştik? Buna biz doyma gerilimi deriz ki doyma geriliminden sonra zaten Imax oluşmuş demektir. Sen Imax oluştuktan sonra artık gerilimi ne kadar arttırırsan arttır akımın değeri değişmeyecektir. Bu yanlış. Bu yanlış. 2. Fotonların enerjisi arttırılmalı. Arkadaşlar gelen fotonların enerjisinin artması neyi sağlar? Bizim I0'ımızın artmasını sağlar. Imax'ın artmasını doğrudan doğruya sağlamaz. Şimdi ben fotonların enerjisini arttırdım. Bu fotonların enerjisi arttı ama Dolayısıyla sayı değişmiyorsa, çünkü zaten maksimum akıma ulaşmış bu adam. Maksimum akıma ulaşmış. Sayı olarak arttırmam lazım gelen fotonları. Enerjisini değil de sayısını arttırmam lazım. Onun için bu da olanaksız olmaz. 3. Kaynağın ışık akısı arttırılmalı. Evet. Işık akısı neydi? Sayıyı arttırmaktı. Foton sayısını yani şiddeti arttırmaktı. Dolayısıyla Imax'a ulaşmak için ben ne kadar çok fotonun gelirse o kadar fazla sayıda foton anoda ulaşacaktır ve Imax değeri artacaktır. Ama dikkat edin bakın şu cümle arkadaşlar, fotonların enerjisi arttırılmalı. Eğer bu Imax'a ulaşmamış olsaydı bu da doğru olurdu. Ama zaten Imax'a ulaşmış, yani fotonlar gelmiş, efendime söyleyeyim ondan sonra belli bir miktar enerjileri koparılmış zaten. Bu anlamda orası olmaz diyoruz. Altıncı soru, son soru. Eşik enerjisi 3 elektrovolt olan fotoselde üretece düz bağlandığında katoda gönderilen 10 elektrovoltluk fotonların söktüğü fotoelektronları anoda 12 elektrovolt enerjiyle çarpıyorlar. Sadece üreticinin kutupları ters çevrilirse fotoelektronlar anoda kaç elektrovolt ile çarpar? Bakın güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle bir renk değiştireyim. Şimdi ilk duruma yazıyorum. Diyorum ki E foton artı elektrovolt eşittir E0 artı EK değil miydi benim düz bağlandığı zaman? Evet. O halde neymiş fotonlarımın gelen elektrovoltları, enerjileri 10. Elektrovoltumuz kaçmış bilmiyorum. Bilmiyorum. Onu bakacağım şimdi. Yani uygulanan gerilim ne kadar bilmiyorum. EV diyorum ona. Eşittir. E0 kesme eşik enerjimiz 3 elektrovoltmuş. 3 elektrovolt <clears throat> artı neymiş? Anoda 12 ile kinetik enerji 12 ile çarpıyormuş. Bakın şurası 15 yaptığına göre arkadaşlar buranın 15 olması için demek ki neymiş bu? 5'miş. Yani uyguladığım gerilim üreticim 5 elektrovolt değerinde bir enerji veriyormuş. Bunu diyor ben kutuplarını ters çevirirsem ne olur? Kesme gerilimi olarak kullanılır. O halde devreye şunu yapmak zorunda kalırım ben. E foton eksi demek zorundayım. Elektrovolt gerilim kesme gerilimi E0 artı E kinetik. Bunu yapacağım. E foton neydi? 10. Kesme gerilimim 5'ti. 5 eşittir E0'ım 3'tü. Artı ne kadar kinetik kaldı o zaman? Bakın şurada 5 kaldı. 3 çıkarırsam burası EK eşittir 2 elektrovolt olarak bulmuş olursunuz gençler. Evet. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.